Merhabalar yükselen teraziler, kanalıma hoş geldiniz. Ay düğümlerinin 1,5 yıllık serüveninin, yani Akrep Boğa serüveninin sizlere olan yansımalarını anlatmak için bu videoyu çekiyorum. Bu dönemi siz 8. ev ve 2. ev aksından alacaksınız. Yani 2-8 aksı tetikleniyor. Bu anlamda da finansal durumunuzla alakalı değişimlerin çokça olduğu bir döneme giriyorsunuz. Bu ne demek oluyor? Belki kendi paranızı kazanmakla alakalı bir senaryonun sonlanması nedeniyle aileden, eşten ya da miraslardan yardım aldığınız, yardım alacağınız bir dönem içerisinde olabilirsiniz. Bu durum miraslarla ilgili gündemleri tetikleyebilir. Ya da evlenmek ve eşinizin kaynaklarındaki değişimlerle alakalı bir durum tetiklenebilir. Ya da ameliyatlarla ilgili bir durum tetiklenebilir. Çünkü Kuzey Ay düğümü 8. eve geçmesiyle birlikte sağlık problemleri ve buna bağlı olarak ameliyatsal süreçlerinde 1,5 yıl boyunca hayatınızda olduğunu söyleyebiliriz. Eğer danışmanlık vererek para kazanma gibi bir planınız varsa bu süreçte de gökyüzü tarafından desteklendiğiniz bir dönem olacaktır. Ama genelde genel durumunuz finansal olduğunu söyleyebiliriz. Yani parasal harcamalarınıza özellikle dikkat etmeniz gereken bir döngü içerisine giriyorsunuz. Aşırı iyimserlikle çok para harcayıp daha sonra onları ödemekle ilgili problemler yaşayabilirsiniz. Bu anlamda da harcamalarınıza ve gelir gider dengesini iyi sağlamakla ilgili teraziyi iyi tutturmanızda fayda var diye düşünmekteyim. Bu durum miraslara ya da baba kaynaklarına ihtiyacınızı arttırabilir. Ve bu anlamda da başkalarından yardım istemek konusunda lütfen çekimser olmayın. Evet yükselen teraziler, ben sizi çok seviyorum. Gösterdiğiniz ilgi alakaya çok teşekkür ediyorum. Bu anlamda kanalıma abone olmayı ve tabii ki beğeninizi benden eksik etmezseniz beni çok mutlu edersiniz. Bu tutulma ve bu ay düğümleri serüveninin sizlere en hayırlı şekilde yansımasını umuyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.